Haliliye Belediyesi'ne bakıyoruz. Haliliye Belediyesi Evlendirme Birimi evlenecek çiftler hangi gün ve saati istiyorlarsa o zamanda nikahlarını kıyıyor.
Haliliye Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü Evlendirme Birimi, gerekli evrakları tamamlayan çiftlerin itiraz süresi olan 24 saatin dolmasının ardından işlemlerini gerçekleştiriyor. Evlendirme birimi çalışanları çiftlerin işlemlerini kısa sürede tamamladıktan sonra kendilerine nikah tarihlerini seçme fırsatı tanıyor. Evlenecek çiftler tüm işlemlerinin tamamlanmasının ardından kendi belirledikleri tarihlerde dünya evine giriyor.
Beyan ederek belediyemize başvuruda bulundunuz. Başvuru sırasında ibraz etmiş olduğunuz evraklar incelendi. Evlenmenize engel bir hale olmadığı anlaşılmıştır.
Haliliye Belediyesi'nin 2015 yılı içerisinde 2364 nikaha ev sahipliği yaptığını ifade eden Haliliye Belediyesi Başkan Yardımcısı Osman Uludağ, vatandaşların hangi gün ve saati istiyorlarsa o zaman da nikahları kıyılıyor dedi.
Daha öncesinde vatandaşlar nikah işlemleri için belediyeye başvuruyorlardı. Belediye kendilerine gün veriyordu. Ama şu an öyle değil. Vatandaşlar müracaat ettiği zaman işlemleri tamamladıktan hemen sonra hangi gün istiyorlarsa, hangi saat istiyorlarsa o saatler içerisinde vatandaşlarımızın nikahı kıyılıyor. Ben bu çalışmayı yapan nikah dairesi müdürümüze de teşekkür ediyorum.
Haliliye Belediyesi Evlendirme Birimi nikah akdini gerçekleştirmek isteyen vatandaşların müracaatlarını bekletmeden yanıtlayarak nikah tarihlerini de çiftlerin belirleme imkanına sunuyor. Haliliye'de ikamet eden vatandaşların evlilik müracaatlarını kabul eden Haliliye Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü Evlendirme Birimi gerekli evrakları tamamlayan çiftlerin itiraz süresi olan 24 saatin dolmasının ardından işlemlerini gerçekleştiriyor. Evlendirme birimi çalışanları çiftlerin işlemlerini kısa sürede tamamladıklarını, sonra kendilerine nikah tarihlerini seçme fırsatı tanıyor. Evlenecek çiftler tüm işlemlerinin tamamlanmasının ardından kendi belirledikleri tarihlerde dünya evine giriyor. Haliliye Belediyesi'nin 2015 yılı içerisinde 2364 nikah ev sahipliği yaptığı ifade eden Haliliye Belediyesi Başkan Yardımcısı Osman Uludağ şunları kaydetti.
Haliliye Belediyesi olarak diğer rutin işlerimiz yanı sıra nikah çalışmalarımız da tüm hızıyla devam ediyor. Haliliye Belediyesi olarak 2015 yılı içerisinde 2364 nikaha ev sahipliği yapmışız. Toplamda da 4379 çiftimiz Haliliye Belediyesi'nin nikah dairesinde evlilik işlemlerini yürütmüşler. Biz evlenen çiftlerimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Yine burada çalışan arkadaşlarımıza da bu hızlı ve vatandaşı yormadan çalışmaları sayesinde bu kadar sayıya ulaşılabilmiş. Daha öncesinde vatandaşlar nikah işlemleri için belediyeye başvuruyorlardı. Belediye kendilerine gün veriyordu. Ama şu an öyle değil. Vatandaşlar müracaat ettiği zaman işlemleri tamamladıktan hemen sonra hangi gün istiyorlarsa, hangi saat istiyorlarsa o saatler içerisinde vatandaşlarımızın nikahı kıyılıyor.
Haliliye Belediye Başkanı Fevzi Demirkol yapılan çalışmaları yerinde inceleyerek bilgiler aldı.
Parkların vatandaşların daha rahat vakit geçirebilecekleri alana dönüşmesi için Haliliye Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü tarafından parklarda başlatılan çalışmalar süreklilikle devam ediyor. Şair Nabi Mahallesi'nde bulunan Buluntu Hoca Parkı'nda geçen hafta başlatılan onarım ve yenileme çalışmasını Başkan Fevzi Demirkol yerinde inceledi. Başkan Yardımcısı Osman Uludağ, Şair Nabi Mahalle Muhtarı Hüseyin Çiçek ve belediye birim müdürlerinin de hazır bulunduğu incelemede Başkan Demirkol çalışmalar hakkında görevlilerden bilgiler aldı. Park ve bahçelerin vatandaşların daha rahat ve huzur içerisinde vakit geçireceği alanlara dönüştürmenin hedef ve vazifeleri olduğunu ifade eden Başkan Fevzi Demirkol, insanlarımızın mutlu olacağını belirtti.
Yerinde incelemek amacıyla Şair Nabi mahallemizi ziyaret ettik. Muhtarımız Sayın Hüseyin Çiçek Bey bize eşlik etti. Buluntu Hoca Parkı'nda bir düzenleme yapıyoruz. Parkın daha önceki terk edilmiş vaziyetini bir defadan halkımızın hafızasından silmek amacıyla o gördüğünüz şekilde parkın zemininden tutun peyzajına kadar, banklarına kadar her şeyini sıfırdan yeniden tesis ediyoruz. Bizim insanlarımızın mutlu olacağı, Haliliye bölgesindeki insanların mutlu olacağı ve yaşlılarımızın, gençlerimizin, çocuklarımızın ve kadınlarımızın rahatça huzur içerisinde zaman geçireceği parklar, dinlenme alanları oluşturmak bizim en başta hedeflerimizden ve vazifelerimizden biri. Bu arada sadece fen işleri, temizlik, yol, park, bahçe değil, sosyal belediyecilik anlayışıyla ibadethanelerimizde de çalışmalar yapıyoruz. Şair Nabi mahallemizde Arabi Camii'nin bir ibadethane olduğu için tüm ihtiyaçlarını temin ettik ve orada bir vatandaşlarımızın yağmurlu havada, yağmurun altında, güneşli havalarda, güneşin altında ibadetlerini yapmalarına engel olmak için yağmursuz ve gölgelik bir alanda İbadetlerini yerine getirmeleri amacıyla tente yaptık. Caminin halı döşemesini yaptık. Ve şimdi Mahmudoğlu Camii'nde muhtarımızın hedeflediği bir düzenleme var. Onunla ilgili de çalışmalarımız devam ediyor.
Şair Nabi Mahalle Muhtarı Hüseyin Çiçek ise Haliliye Belediyesi'nin yaptığı çalışmalardan memnun olduklarını ve bu anlamda kendilerine teşekkür ettiğini belirtti.